Merhaba sevgili arkadaşlar. Bir canlı yayında daha beraberiz. Bildiğiniz gibi 2020 bütçesi pandemiyle geçti. Ve az önce Maliye Bakanlığı resmi verileri yayınladı. Pandemi döneminde bütçemiz ne oldu diye. Yayına katılımı bekliyorum. Hem bu arada paylaşıyorum yayınımızı. Sizler de paylaşırsanız <clears throat> sevinirim. Çünkü önem veriyorum bütçeye. Bir sürü politikamız bu bütçe rakamları üzerinden ifade ediliyor. Bir daha tekrarlayayım. 2020 bütçesinin gerçekleşme verileri az önce Maliye Bakanlığı sayfasında yayınladı. Herkes merak ediyor nereye ne kadar para harcandı, ne kadar gelir toplandı, gerçekten kasada para yok muydu, ne kadar vardı? <clears throat> Bunları size anlatacağım. Rakamları sizinle paylaşacağım. Bu arada gruplarımızda da paylaşıyoruz ki daha fazla insanımız bilgiye sahip olsun. Katılımı da bekliyorum. Siz de paylaşırsanız sevinirim. Yavaş yavaş <clears throat> konumuza da geçelim. Evet. 2020 bütçesi genel gelir ve gider raporu Maliye Bakanlığı sayfasında yayınlandı. Rakamları birazdan size telaffuz edeceğim. Gördüğünüzde, duyduğunuzda rakamları ülkemizdeki kaçak ekonominin, kayıt dışı ekonominin pandemi döneminde bile ne kadar büyük olduğu ortaya çıkmıştır. Genelden başlayıp özele gidelim. Gönderimizde de yazdığımız gibi 2020'de pandemi döneminde ne kadar vergi hedefi koyduk, ne kadar topladık, ne kadar maliye maaş ödedi, ne kadar ek mesai ödedi, ne kadar emekli maaşı ödedi, vergi gelirleri ne kadar toplandı. Hep bunları size izah edeceğim dostlar. Şimdi bir pandemi dönemindeydik değil mi? Her yer kapalı. Ne diyorlar? Devletin gelirleri bitti. Bütçe öngörüleri alt üst oldu. Yandık, bittik, kül olduk. Peki rakamlar ne diyor? Resmi rakamlar. Şimdi 2020 bütçesi yapılırken 2019 yılında sevgili dostlar pandemi mandemi yok. UBP hükümeti. Bizim o dönem için bütçe açığı öngörüsü, bakın 2019'da 2020 bütçesi yapılırken öngörülen açık 588 milyon TL idi. Şu anda 2020 pandemi olmasına rağmen gerçekleşen bütçe açığı 536 milyon. Bakın pandemi öncesi öngörülen açıktan daha az bir açıkla bitirdik 2020 yılını.
Diğer taraftan genel gelir, genel gider noktasında 2020 yılındaki bütçe açığımız 536 milyonla tamamlamış olduk. Öngördüğümüz 2020 yılında öngördüğümüz giderlerin %98.55'ini gider olarak harcamışız. 2019'da öngördüğümüz 2020 için. 2019'da öngördüğümüz gelir olarak öngördüğümüz 2020 yılı için ve pandemi olmasına rağmen bence Guinness Rekorlar kitabına girerik. Bize madalya da verirler. %99.08. Hadi dersiniz Türkiye destekledi ki gelirler beklentisinde ona binaendir açık yapılır. Onu da çıkın. Gerçekleşen gelir arkadaşlar, yerel gelirler 2019 pandemi yokken öngördüğümüze göre gerçekleşme oranı %95.56. Bakın, yani bir ülke düşünün ki pandemi dönemi toplam gelirleri öngördüğü bütçesine göre %95.56 gerçekleşiyor. Yani sadece düz hesap gidiyorum. %4,5'luk bir sapmayla bütün ekonomi kapalı olduğu iddia ettiğimiz bir dönemde bizim gelirlerimiz oluşmuş durumda. Öngörümüzü göre. Peki bu oluşan gelirlerin biraz vergi noktalarına bakalım. Mesela vergi gelirleri noktasında sevgili dostlar, öngördüğümüz gelirin 2019'da 2020 için öngördüğümüz vergi gelirlerinin %90.07'si gerçekleşmiş. Ya şimdi esnaf kapalı, gerçekten açmadığı için battı. Birçok tüketim azaldı o noktada, doğru. Nasıl devlet bu kadar vergi geliri elde ediyor? Bu şunu ifade eder dostlar. Bu ülkedeki kayıt dışı durumu ifade eder. Yani tüm ekonominin kapalı olduğu bir dönemde devlet vergi geliri olarak bütçede öngördüğünün %90'ını vergi geliri olarak, %90'ını yerel gelir olarak da %95'ini toplayabiliyorsa pandemi döneminde, demek ki bu devlet bu bütçeyi yaparken ne kadar kayıt dışı olduğunu da ortaya koymuş oldu bize. Dediğim gibi her yer kapalı. Tüketim azaldı o anlamıyla. Tüketimin azaldığı bir sürü insan da ne diyoruz, çalışma izinli memleketlerine gitti.
Doğru, çarklar dönmüyor piyasada. Bir sürü insan, esnaf iş yerini kapatıyor. Bunların hepsi doğrudur ha. Ama ona rağmen gelirler aynı kalıyorsa ve beklenen hedefe ulaşılıyorsa bunun tek bir nedeni vardır. Demek ki o kesimler vermesi gereken vergiyi vermiyor dostlar. Bu kadar açık ve net. Çok açık. Yani bunun başka bir ifadesi olamaz. Evet Mehmet dostum yorum yazmış. Ben de kilolandık evde. Malum kortizonları da içiyoruz ilaç tedavisinde. Evden de çıkamıyoruz. Hantallaştık. Kiloları aldık. Vereceğiz inşallah diyelim. Bunun yanında gelirler noktasında biraz daha rakam vereyim size. Küçük olduğu için şey yapıyorum. Öngördüğümüz gelirler vergisinin, yani maaştan kesilen diyelim vergilerin %94'ü toplanmış. Bakın. Kurumlar vergisi öngörüsünün %94,5'u gerçekleşmiş. Dahilide alınan katma değer vergisi, şu delik tüketimler azaldı ama %90'ı gerçekleşmiş. Bakın, mülkiyet üzerinden alınan vergiler, mülkiyet üzerinden alınan vergiler %121 gerçekleşmiş. Yani öngörünün %20 fazlası gelir elde etmiş. Pandemi dönemi bu devlet. Çok doğru Mustafa dostum. Yüksek öğrenim ve turizm yokken bu ülkenin bütçe açığı 2020 yılında ek mesaisini ödeyerek, hani oralara da geleceğim derler ya, maaşını ödeyerek, kamu çalışanını ödeyerek falan filan öngördüğünden daha az bir açıkla kapatıyor. İnanılmaz bir kayıt dışılık var. İnanılmaz vergi kaçakçılığı var. Resmen KKTC eşittir vergi kaçakçılığı olduğu teyit ediliyor rakamlarla. Devam edelim. Uluslararası ticaret ve muamelelerden alınan vergi öngörüsünün %85'i gerçekleşmiş. Gümrük vergilerinin %95'i gerçekleşmiş. Kapalı dönemdeyiz. Tüketimimiz azaldı. Battık gittik. Hatta vergileri de azalttık ama bizim gümrük vergilerimiz nasıl %95'i gerçekleşmiş öngörünün? Ya 2019'da bu öngörüyü hazırlayanlarda sorun vardı. Ya da dediğim gibi hep geleceğim bu noktaya, kayıt dışılık. İthalattan alınan katma değer vergisinin %83'ü gerçekleşmiş. Diğer vergi gelirleri noktasında öngörümüz, onlar ayrı kalemlerde %115'i, yani %15 bir farklı getiri var. Düşüş olan noktalarda motorlu taşıtlar vergisi öngörünün %62'si gerçekleşmiş sevgili dostlar. Harçlar, hani bu şey öderik ya, ehliyet, kimlik, Burada öngörülen rakamın bütçede %96'sı gelir olarak gerçekleşmiş. Fon gelirlerine bakıyoruz. Ki devletin ciddi anlamda biliyorsunuz benzinde ve benzeri yerlerde FİF'tir esas fiyat istikrar fonu gelirleri var ya. Yani aldığımız mallardan ödediğimiz fiyat istikrar fonu var. Ki esas gelirleri oluşturan noktalardan biri de budur. 1 milyara yakın bir paradır. Bakın kapalıyık. Tamam. Ve esas benzinden alınır bu FİF geliri. Ama 2019 bütçe gelirinin %96,5'u gerçekleşmiş. FİF gelirlerinin %97 öngörüsü gerçekleşmiş. Faiz farkı fonu yok. Diğer fon gelirlerinin %91'i gerçekleşmiş. Spor fonu gelirlerinin %86'sı, turizm teşvik fonu gelirlerinin %94'ü. Yani neyse bir şey demiyorum. Devlet, evet, bunlar döner sermayeler, daha az şeyler. Giderlere gelelim dostlar. Bir dakikacık burada gelire biraz daha devam edeyim. Bir saniyecik. Bunlar giderleri çıkardık. Gelirleri çıkardık. Pardon. Gelirleri çıkardık. Galiba giderleri şey yapmadık. Evet. Neyse devam edelim. Şimdi sevgili dostlar, bu bütçenin gider kalemlerinde burası maaş öder sadece denir ya, size rakam ve oranları veriyorum. Bu bütçenin rakamları çerçevesinde. Bakın. Toplam personel gideri, yani çalışanlara ödenen rakam bütçenin %30'u. Tek tek toplayalım. Ek mesaiye ödenen rakam ki bu dönem biliyorsunuz sonuna kadar hak eden sağlık emekçilerine ödendi. Çoğunlukla bu ek mesailer ki daha ödenemedi ha. Yani en son Ağustos ayı ödendi. Hala daha canla başla çalışan sağlık emekçilerin 4 aylık ek mesai alacağı var. Ama bütçeyi kapatmak için onu bir kenarda tutuyorlar ama bütçede gider olarak kalemleştirdiler. Bütçenin ek mesaiye ödediği oran %2,17. Sosyal güvenlik primi öder biliyorsunuz devlet çalıştırdığı insanlar için. %1,62. Emekliye de ödediği %12'si bütçenin. Toplam bütçenin %46'sı Ek mesai de dahil, emekli de dahil, personel de dahil, yatırımları da dahil %46'sı ödendi. Bir kere %85'i bu bütçenin maaş nitelikli ödemelere giden diyenler bir kez daha belli oldu ki bu topluma verisiz yanlış bilgi veriyorlar. Bunlara inanmayın dostlar. Ben %46 azdır, çoktur yorumu yapmıyorum. Elbette ki bir bütçenin yarısının maaş nitelikli ödemeye gitmesi sorun olarak görebilirsiniz. Ama bunun nedeni şudur. Sizin 10 liralık bütçenizde örnek veriyorum 5 liralık gideri maaşlaradır. Ama bu bütçenin hacmi 20 olursa o 5 liralık hacim orada ne olur? %25 olur değil mi? %50'den %25'e düşer bütçenin maaşı ödediği para. Yani siz bakıyorsunuz pandemi dönemi gelirlerimiz bitti diyoruz. Biz %99 yerel gelirlere ulaştık. %99. Nasıl? O zaman demek ki burada inanılmaz bir kayıt dışılık var. Normalde bu bütçeyi kayıt dışını kayıt içine alsak personel giderlerine gitmeyen bir bütçemiz olur. Ama sen vergini vermez ve devlete vermen gerekeni vermezsen her anlamıyla o bütçenin yapısının tabii ki %50'si gider gözükür ama en azından %85'i değil. Bunu net bir şekilde ifade etmiş olayım. Diğer gelirler noktasında bence Türkiye Cumhuriyeti'yle ilişkiler anlamında ciddi sıkıntılar olduğu burada görülmektedir sevgili dostlar. Şöyle ifade edeyim size. Bildiğiniz gibi Türkiye'nin yaptığımız mali protokoller çerçevesinde bizim gerçekleştirmemiz gereken bazı adımlar olur. O adımları yaptığımızda, yasaları yaptığımızda Türkiye bizim bütçemize para verir. Kredi verir. Normal işleyiş bu. Ama bu dönem pandemi dönemi olduğu için Türkiye dedi ki ben sizin bütçe açığınız için kredi olarak vereceğim rakamı hiçbir koşula bağlamıyorum. Yani o yasayı yap, bunu yap, şunu yap değil. Rakamlar burada. Bakın. Türkiye bize karşılıksız değil, kredi olarak vereceğini söylediği ama hiçbir koşul aramadan vereceğini söylediği bütçe açığı için rakam 1 milyar 250 milyon TL. Şimdi bu 1 milyar 250 milyon TL'ye göre bizim dönemin hükümeti UBP VHP oturdu ve dedi ki madem benim bütçeme 1 milyar 250 gelecek, ben de tüm işverenlerin bir yıl boyunca %11 prim desteğini ödeyeceğim. Turizm sektöründe, gazinoda, acentelerde çalışanlara da sadece onlara 6 ay daha 1500 TL çalışanlara destek yapacağım. İşverene vereceğim, işçiye versin diye. Vermedi, o ayrı.
Şimdi şuna geliyorum. Bu 1 milyar 250'ye göre TC sana parayı kesin vereceği dediğine binaen sen planını yaptın. Peki ne oldu? Türkiye Cumhuriyeti taahhüt ettiği rakamın yarısını bile vermedi. 564 milyon verdi sevgili dostlar. Bizim bütçe açığımız için bize kredi. Peki bunun sonucu ne oldu? Ben burada Türkiye Cumhuriyeti hükümetini şu anlamıyla suçlamıyorum. Yani onu da vermeyebilirdi. O ayrı bir şey. Ama şu anda bizi yönetenler en iyi parayı Türkiye'den biz alırız. Biz olmazsak bu ülke batar gider. Kimse Türkiye'den para alamaz. Türkiye'de bir nebze bunlar hükümette olursa ben para veririm noktasını hep konuşuluyor ya toplumda. Bunun ne kadar yalan bir konuşma olduğu da ortaya çıkmış oldu. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti bizim ekonomik programımızı yaptığımız çerçeve onların bize ödemeyi taahhüt ettiği çerçeveydi. O parayı bize göndermeyince ve %50'sini bile göndermedi. Ne oldu? İşte o Türkiye'den iyi parayı aldık diye seçen sözün meclisten dışarı bazı işveren çevreleri var ya, onların bir yıl boyunca yanında çalıştırdıkları işçilerin primlerinin, sigorta primlerinin %11 desteği düşürüldü. Düşürüldü. Ne oldu? Kademelendirildi. Ne için? Çünkü bütçede para yok. Niye yok? Çünkü ben onun kararını %11 prim desteği vereceğim dedim de Türkiye bana garanti ettiydi 1 milyar 250 milyon gönderecek. Göndere göndere 560 %50'sini bile göndermedi. Onu da 13. maaş açığıma ödedim. Bakın 13. maaş ödediği için işverene veremedi. Ama onun planı yapılırken Türkiye'nin 1 milyar 250'nin 13 ödenmesi için de vardı içinde. Esnafa yapılacak olan bu destekler de vardı. Dolayısıyla Türkiye ile şu anda iyi bir ilişki kurulduğu düşüncesinde değilim kesinlikle. Yani sağlıklı bir ilişki de değil. Şimdi her iki taraf da taahhüt ettiği şeyleri yerine getirmiyor ve taahhüt ettiği şeyleri yerine getirmeyip o taahhüt edilene göre bir ekonomik program plan yapıldığında da andilla gibi kalırız açıkta. Dolayısıyla ya Türkiye'nin masaya oturacak ya taahhüt edilen rakamlar çerçevesinde harcama yapmaya özen gösterecek ya da Türkiye Cumhuriyeti'nin verdiği taahhütlere güvenmeyecek. Bir bir daha iki. Nedenini de söyleyeyim. Şimdi bizim, bakın sevgili dostlar, rakamlar dediğim gibi size resmi rakamlar. Şimdi buradan size askeri harcamalara yani savunma gideri olarak ödediğimiz rakama geliyorum. Bakın.
Bu bütçenin 704 milyonu, 704 milyonu, %10'a yakını, %10'a yakını askeri harcamalara gitmiş, savunmaya. Şimdi bu savunmaya giden paranın miktarı nasıl belirlenir bilirsiniz? Maliye Bakanlığı'na gelir TC elçiliği, bütçe yapılacak, Güvenlik Kuvvetleri Komutanlığı'nın bütçesi. Size der ki sen buraya karışmayacaksın. Burayı başkanını ben atarım zaten, komutanını da. Ben buranın tüm giderlerini Türkiye olarak ödeyeceğim. Dolayısıyla buranın giderlerini diğer yerler gibi karışıp kesme, etme, biçme yok. Orası bana aittir. Ve siz bütçenize bunu gider olarak yazarsınız ama bilirsiniz ki Türkiye size verecek. Peki gerçekleşme nasıl oluyor sevgili dostlar? Mesela 2021 bütçesinde Türkiye bize vermeyi taahhüt ettiği savunma giderlerimiz var. Ve bunun içerisinde 155 milyon TL'si Güvenlik Kuvvetleri Komutanlığı'na da değil, Kıbrıs Türk Barış Kuvvetleri Komutanlığı'nadır. Peki Türkiye bütçesine bakıyoruz. Ocak ayında Kıbrıs'a gelen kaç para? Savunma için. Kendi taahhüt ettiği askeri harcama için. 0 TL. 0 TL. Peki biz ne yaptık? Giderdeki gelip faturayı verdiğinde onları biz kendi gelirimizden ödedik. Yani taahhüt parası gelmediği için ben esnafıma, tüccarıma, ticaretçime, özel sektör emekçime veremediğim parayı onun belirlediği gidere harcadım. Geldi Barış Kuvvetleri Komutanı, benim istihkakım var burada, ver dedi. Türkiye askeri için. Ama Türkiye bana vermedi diyemedik, ödedik. Ne yaptık? Bakın daha önce de yayınladıydım. Burada Güvenlik Kuvvetleri Komutanlığı'na iki katlı betonarme bina ve çevre düzenlemesi için 5 milyonluk ihaleye çıktık. Ama Türkiye'ye verecekti. Verdi mi? Vermedi. Ama ben dediğim gibi kendi halkıma o anlamıyla veremedim. Taahhüdünü yerine getirmediği için ve döndüm 5 milyon TL'yi ve sevgili dostlar, iki katlı bina çok acil idi. Bina yapımına harcadım. Harcamayı ihaleye çıktım harcamak için. Şimdi burada sağlıklı ilişki kurmak lazım Türkiye'nin. O da şudur. Güvenlik Kuvvetleri Komutanlığı personeli bu ülkenin vatandaşıdır. Bu ülkenin yurttaşıdır. Orada askerlik yapan arkadaşlarımız bizim insanlarımızdır. Ben o zaman hükümet olarak ve devlet olarak o insanların maaşlarını öderim. O insanların orada askerlerin istihkakını öderim. Geçimlerini sağlarım.
Ama vermem o zaman bana taahhüt ettiğin rakamı yollamazsan Kıbrıs Türk Barış Kuvvetleri'ne istihkakını. Yapmam o zaman Güvenlik Kuvvetleri Komutanlığı'na 5 milyonluk bina. Kendi vatandaşımın personeli. Çünkü o gideri sen belirledin. Şimdi ne oluyor dolayısıyla? Bu savunma giderlerini biz dedik Türkiye'den gelir. Ama zamanında gelmediği için ve zamanında gönderilmiyor. Biz kendi gelirlerimizle bunu karşılıyoruz. Kendi gelirlerimizle karşılıyoruz. Sonra kendimiz pandemi döneminde vatandaşımıza bu yardımları yapamıyoruz. Yani buralar ciddi sıkıntılar sevgili dostlar. Dediğim gibi genel gelir, genel gider, yani daha üzerine konuşulacak o kadar şey var ki, yani beyan edilen vergilerin ne kadarının toplandığından tutun da gider kalemlerindeki diğer harcamalara kadar konuşulabilecek birçok şey var. Birçok şey var. Ama en önemlisi dediğim gibi sevgili dostlar, lütfen bakın. Bir, bu bütçenin %85'i maaş ve maaş nitelikli ödemelere gider. Takı, tükü, kurumlarda dahil. Bu yanlış bilgiye artık inanmayın. Bakın sizden ricam budur. Resmi veriler burada. Rakamların nereye gittiği ortada. Maaş nitelikli ek mesaisinden ikramiyesine hepsine emekli maaşına giden rakamı az önce size ifade ettim. Toplasanız %55'i geçmez. Ama bu %55 az mı? O ayrı bir tartışma. Ama %85'i gider dediğinizde toplumda bilinçli bir kamu düşmanlığı yaratma noktasında algı oluşturmaya çalışırsınız. Bu da bu toplumda bu dönem için bu kamplaşmayı kaldırabilecek bir düzey değil. Dolayısıyla diğer unutmamamız gereken bir şey, inanılmaz derecede bu pandemi bize gösterdi ki bu ülkede vergi kaçakçılığı birincil meslektir galiba. Ve vergi cennetidir. Yani Şeysel Adaları filan derler ya, hikaye yani. Hikaye. Bir daha söylüyorum. Yayını bitirmeden fazla uzatmayayım. Gene sorularınız olursa yazarsanız, özelden mesaj atarsanız, KKTC Maliye Bakanlığı yazarsanız Google'a girin. Aylık raporlara tıklayın. Orada genel gelir, genel gideri kalemsel olarak da görebilirsiniz. Ama bakın, bir devlet düşünün ki, bir daha söylüyorum, pandemi dönemi her yer kapalı dediğimiz noktada gelirlerinin öngörüsü olan bütçenin %99'u genel gelirlerin, yerel gelirlerin, bakın mahalli gelirlerin, yerel gelirlerin, yani Türkiye'den para değil yerel gelirlerin yahu, öngördüğün gelirin %95.56'sı pandemide toplanabiliyorsa, Toplanabiliyorsa ve bunun yanında görüyor ki piyasada bir sürü öğrenci gelemedi. Turizm yok. Çalışma izinli bir sürü arkadaşımız iş olmadığı için işini bırakıp gitti. Piyasada çarklar dönmüyor. İnsanlar gırak gırak eder batmış durumda. Bu kadar bir gelir harcama düşüklüğü varken, bakın, gelir harcama düşüklüğü, piyasaya akan parada inanılmaz derecede bir düşüklük varken biz yerel gelirlerimizin %95'ini topluyorsak, kusura bakmayın sermaye erbabı, bu bütçenin bu durumda olmasının sebebi sizin ödemediğiniz vergilerdir. Bunu açıkça ifade edeyim. Zaten resmi verilere göre pandemi öncesi de sevgili dostlar, beyan edilip ödenmesi gerekip de ödenmeyen vergi rakamı kaç paradır bilirsiniz? 2017, 2018, 2019. Pandemi yok. Kaç paradır bilirsiniz? 961 milyon. Bugün bu para bütçede olaydı, biz bu derecede ekonomik anlamda sıkıntı çekmezdik. Benim şahsen bir iktisatçı olarak bu pandemi dönemi öğrendiğim en çok şey, bir, bu ülkede bütçesel anlamda bu ülke ekonomisindeki en büyük sorun, böyle dedik ya, oraya fon veririk maaş değil, gerçekten kazananın kazandığı üzerinden vergi sağlamasını yapabilecek bir sistem kurmaktır. Biz bunu kurarsak, bakın ben size söyleyeyim, biz bunu kurarsak herkesi kamuya bile istihdam edebiliriz. Yani bir örnek vereyim. Bugün hepimiz yanlış biliyoruz. Gazinoların vergi ödemesi masa başına değildir. Şimdi ben duyar gibiyim. Olur mu ya Devrim? Vergi ödemeleri masa başı. Hayır, değildir. Mevzuatı inceleyin. Şudur. Oynanan oyun üzerinden gelir ve gider yapılır. Yani ne kadar kazanan var da ödendi, ne kadar kaybeden oldu. Onun üzerinden vergi ödenir der yasa. Yani oynanan para üzerinden vergi ödenir. Ama der bu ödenecek para oradaki rulet masası örneğin 2 tane ise her bir rulet masası için atıyorum 1 dolardan aşağı olamaz der. Yani masa başı ve makine başı vergilendirme gelir üzerinden beyan ettiğin verginin en azı bu kadar olabilir, bu kadar masa, bu kadar makine varsa diyedir. En azın miktarını belirlemek içindir. Ödenecek vergiyi belirlemek için değil sevgili dostlar. Yani biz bugün Kamuya niteliksiz ve gereksiz istihdam yapacağımıza, bilişim altyapımızı güçlendirip, gazinoların başına, hani görürük ya filmlerde FBI gider Vegas'ta denetimleri yapar, orada bir tane oturan devlet memurudur, gözetlemede devlet memuru vardır. Korsan oralara birer devlet memuru ve gerçek sistem üzerinden, devlete bağlı bir sistem üzerinden vergilendirme yapan, ben iddia ederim size, yani herkes kamuya girer. Herkes kamudan da ödenir. Ekonomimiz de inanılmaz da büyür. Yani sorun herkesin kamuya girmesi değil ama gelir kayıplarını izah etmeye çalışıyorum size. Dolayısıyla gerçekleri bilerek bütçemizin pandemi döneminde bile açığının pandemi yokken ki öngörüden daha düşük olması gerçekten iki elimizi başımızın arasına koyup özellikle Vergi Dairesi Müdürü'nün, özellikle Maliye Bakanlığı'nın çok düşünmesi gereken bir konudur sevgili dostlar. Anlatacaklarım bu kadar. Gerçekten üzülüyorum. Bu ülkede kaynak vardır. Yani dediğim gibi eğer genel gelirlerin pandemi döneminde %99'u, yerel gelirlerinde %95'i pandemi döneminde toplanabiliyorsa bu ülkede kaynak vardır. Biz bu ülkede kendi kendimizi yönetiriz. Bu ülkede kendi kendimizi yönetecek ekonomik kaynak olduğu bu bütçe tarafından ispatlanmıştır. Tek bir sorun vardır. Kendi kendimizi yönetme irademiz var mıdır? Kendi kendimizi yönetme noktasında siyasi irade gösterecek siyasetçilerimiz var mıdır? Bunlar önemli sevgili dostlar. Evet, kaynak vardır. Evet, siyasi iradeyi de göstermek gerekir ve göstereceğimize de inanıyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sorularınız olursa da altına yorum yazarsınız, sevinirim. Herkese iyi akşamlar dostlar.